Altın Mirado'ya binek de gidek.
Sarıyor.
<laughs>
<laughs>
Vallahi biz halen yapıyoruz.
Aha biri geldi.
Adam.
Ana. Ya o da benim olsun ya. Oha.
Ben sana mı vurdum?
Tam bana vurdun oğlum. Ben de adam dedim şerefsiz nasıl yumruk atıyor.
Ben sana.
Öldüm.
Oğlum ya.
Yumrukla tek atıyordu adam.
Adam. <laughs> Ay, oğlum ya. Üçüncü takılı kalmış lan.
Oğlum ben de SLR vurdum vermeyeceğim sana. SLR vurdum vermeyeceğim sana ne? SLR buldum.
SLR vurdu. Vermeyeceğim bana.
<laughs> Aynen.
Sen vurmaya devam et.
Tamam.
<laughs> Oğlum yarın kapı daha iyiymiş lan. Ben dün de öğrendim.
Ne kapısı?
Şey, o siyah kapılar var ya. Oğlum ne bahsediyorsun sen? Yarım kabza kabza.
Bakın. He kabza.
Allah için anladım ya. Oğlum kapı ne?
Ne bileyim oğlum kapılar daha iyiymiş dedim birdenbire.
Yani kapılar daha iyi. Daha az ses veriyor. Açıp kapanınca.
Allah Allah.
Oğlum. <laughs>
Benim altımda adam var.
Harbi mi?
He. Yok şakacıktan.
Oğlum sen hangi ara geldin?
<laughs> Allah Allah.
Artık yok.
He.
Aynen. Ya oğlum sen kokusunu mu alıyorsun? Nasıl buldun sen hemen? Allah'ım dur. Allah, hayır alma.
Dan dan dan.
Ben de
Neyi lan? M4 var ki bende.
Ha, tamam. Ya oğlum bir git ya. Sen yine her şeyi çaldın ya.
Lan ne çaldım ya?
Sen kokusunu mu alıyorsun oğlum? Nasıl buldun?
Neyi?
Botu kokusunu mu alıyorsun sen?
Ne bot?
Direkt bir daha. Ya oğlum ne bot, sen kafayı yemişsin.
<laughs> Çekmiyor bugün.
Sen kafayı. Aynen antrenman çekmiyorsun.
Ne diyorsun anlamıyorum ki oğlum. Ben de uyduruyorum bir şeyler belki tutar diye.
Diyorum ki
Altın Mirado'ya binek de gidek. Altın Mirado'ya binek de gidek.
Altın Mirado'ya binek de gidek.
Geliyorum komiserim, yakınız. Insertleyin. Aha gördüm.
olay yerine
Ağızlarına tükürdüm onların. Aa bende kar varmış. Ben SLR var zannediyorum. Ulan ne vurdum lan adama? Kanka hayatında öyle kurşun yememişsindir ha. Aa.
Ölmeyeceksin kardeş.
Orayı kim smokladı, sen mi?
Şurada. Oğlum geliyoruz.
Smoke kim attı? Smoke, smoke.
Adam adam.
Madam mı? Sana yakın madam mı var?
Bekle bekle. Adam değil, adam adam.
Ha, adamı gördüm. Adam öldü. Adam ölmedi. Ağaç ağaç. Lan dönme dönme. Adam ölemiyor.
Nerede?
Yerde yatıyor gerizekalı. Benim kolum tutmuyor.
Lan nerede?
Yerde yatıyor. 7 bir body. Ayağa kalktı. Sana doğru geliyor. Canı azdır. Burnum kaşınıyor. Vurdun onu, vurdun onu. Ben ona bir kar attım, body attım. Hangar da hiç bakmıyor ha. Nerede adam? Aa, gördüm.
Şu.
Ya niye bitirdin, arkalıyordum ya.
Adam öldü.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey.
No no no.
6x buldum. Aa. Lan silah değişmiyor.
Dum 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 dum.
Aa, aa. Üstüme iyilik sağlık.
Aha. Benim naletim.
Gördün mü? Arabaya binmeden de gideriz evvelallah.
Oğlum harbiden nasıl öyle gidiyor? Aa, önümüzde adam var.
Allah. Lan bana niye vuruyorsun? Kesinlikle çalmadım.
Eklentim yok.
Ehe, aynen. Kolum yok demiyor da eklentim yok.
Lambalı mı? Kastı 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 kastı.
Allah. Lan çaldın.
Lan M4 arkası var bunda.
Araba geliyor, araba geliyor. Yoldan araba geliyor. Hazır ol. Araba geliyor. B kalk.
Gelsin gelsin.
Hazır. Allah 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 Allah. Hiç yemedi. Allah. Ak. Adam hayatını topuğunu yaptı.
Aa, adamlar kaçıyoruz ama koş.
Ah, kafana biri vuracak şimdi, göreceksin arkası. <laughs> Göreceksin arka dünyayı.
Benden Mesut müziği var.
Aha.
Allah'ım.
<laughs> Dediğim oldu Allah.
Senin ben şomazını. Operasyon başlıyor.
Nerede oğlum o? Nerede? Gördüm ağaçta. Allah. KD ağaç. Allah.
Allah Rıza Baba Mesut düştü.
Ne oldu lan?
Mesut düştü.
Mesut, Mesut çok kötü arkadaşlar.
<laughs> Bu sezon ölmemeli. Oğlum bana kit at. Git git git.
O ne?
Adamlar basın yapacak.
O ne oğlum? Gitme.
Bana mı vurdun oğlum?
Adam psikopat çıktı oğlum.
Oh hak. Ya bu iş böyle olmayacak.
Bakayım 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 bakayım. Yedim ben. Oğlum nerede adam?
Erkekliğin onda onu kaçmaktır. Erkekliğin onda onu kaçmaktır.
Aa adamlar kaçıyor lan.
Nereye kaçıyor? Aa. Ben dedim erkekliğin onda onu kaçmaktır. Aa, erkek onlar. Oğlum burada loot vardı.
<laughs>
Smokladım. Ha.
Ay oğlum onu ben çaldım ki çoktan. O tarihe karıştı.
Soda buldum lan.
Soldan mı?
Ha.
Aa görmemişim. Sağlar. Muhammed bak aşağıda araba var.
Ben gidiyorum.
Onu alıp gelsene.
Ha, öyle yapıyorum.
Muhammed solda adam koşuyor. Solda adam koşuyor. Solda adam var.
Hani vur.
Bak şurada.
Hani.
Bak şu.
Hani.
Bak. Şurada iki kişi. Dur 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 gitme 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 gitme. Gitme lan gitme.
Hani.
Oğlum dur. Kor kor.
Korna lan. Kör olmasın.
Ben kor diyorum. Kor daha mantıklı. Aa bak geliyorlar, bize doğru geliyorlar. Bize doğru geliyorlar.
Ver bana kafayı. Allah! Kafasını çekti yoksa headshot. Ya bir dur kızım. O ne lan? Bombalama onları. Ya bana kill kalmadı ya.
Ya ne oldu oğlum, da almadım.
Çok salak salak vuramadım. Heh.
Aldın mı ikisini de?
Aldım aldım.
Tamamdır.
Bana ağrı versene.
Evet, tamam.
Boost versene. Soda versene. Hepsi aynı şey.
Bak Allah'ım bana boost verdi.
Daha Allah'ım bana boost ver.
Arabanın arkasına geç. Bak araba yumurtladı.
Hani?
Yumurtlamamış.
Yumrulama bir şey.
Ah lan nereye gitti? Oğlum bir dakika. Attım ben yemin ederim.
Çantana bak.
Oğlum baga girmiş, arabanın içinde mi kaldı? Bir dakika.
Kardeşim motorun arasına girdi.
Boostum ver. <laughs> Oğlum boostum ver.
<laughs> Motorun arasına girdi.
Boostum ver.
<laughs> Hadi gel gel.
Oğlum harbi attım. Gel şunu al da. Oğlum bir dakika buralara bir bak.
Ben aldım oğlum. <laughs> Aldım.
Aldın mı? Ya Umut.
Nasıl gitmiyor oğlum?
Vallahi git. Aa!
Aa niye öldün?
Aa! Şerefsiz.
<laughs> Niye öldün? Lan daha bayılacaktın. <laughs> Daha karpuz kesecektik.
<laughs> Benim yapacağın işe tüküreyim ben.
<laughs> Lan niye öldün ya?
Ya oğlum bir git ya.
Araba sesi mi duydum lan? Ha yok, normal sokaktan geldim.
Ya. Öldün sen oğlum.
<laughs> Oğlum niye öldün lan?
Parkur tarihi.
O değil de harbiden niye öldün?
Oğlum senin ağzına tüküreyim ya. Oğlum sen bittin.
Allah Allah. Ne bileyim oğlum, ben bayılırsın diye yapmıştım da niye direkt öldün ya? Sen bozuksun oğlum.
Evet. Hadi dım alırsın.
Yapma ne olursun bırakayım.
Alırsın.
Nereye alıyorum ya? Baksana bir git.
Alırsın. Bir tane değdir. Bir tane değdir. Puuu. Gitti gitti.
Benlik bir şey yok. Benlik. Ne git, durdu orada.
Gitti gitti o. Koş koş sen.
Durdu durdu.
Gitti gitti o.
Lan durdu oğlum.
Koş koş sen.
Beni yiyoruz.
Gitti gitti o. O tepede tepede o. Koş koş sen bak.
He, aynen aynen.
O büyük direk. Lan valla direğin altında. Lan direğin altında. Git git. O en uzun direğin altında. Git sen.
Orada birileri çatışıyor lan. Ben şimdi gideceğim, hepsini temizleyeceğim.
Sen git alırsın bak. Beleş git.
İyi izle. Aa, birine gidin.
Geri geri geliyor.
Aa.
Gidiyor. Oha. Al lan al lan.
Ver bana kafayı.
Çok iyi. O diğer aşağı atladı mal. Diğer aşağı atladı. Çabuk koş sen. Koş koş koş.
Aşağı mı atladı? Niye öyle bir şey yaptı ki gerizekalı?
Bak o şimdi taştı. Ben ne bileyim harbiden. O niye öyle yaptı ki?
Ve aşağı atlarsa ölüyor.
Ölmez de şu araya atladı herhalde. İki taşın arasına.
Ben ölecekmişim gibi hissediyorum.
Enes sen koş koş. Koş arkadaşını almaya çalış. Oradan yukarı çıkılmıyor. Ben denedim çünkü. Dedim arkalayayım da bir kere denedim olmadı. O mal aşağı uçmuş ya.
Oğlum bir sus.
Koş koş.
Aha.
Çok güzel. Dımbılını açayım mı sana? Oğlum bura tepe tepe aşağı uçacak.
Yok oğlum, orada ara var.
Ara mı var?
He.
Vay anasını.
Yes, come on baby.
<laughs> Vay.
Aa, manitası nerede? Ben bir kişi öldürdüm değil mi oradan?
Oğlum Manchester öldü.
Manitası ölmedi, manitası ölmedi.
Oğlum 4 kilim vardı senin. 4 kilim vardı. 2 kilim daha gelmişti. 6 oldu. Beyin bedava.
Aa. Oha lan, ne kadar profesyonelim.
Oğlum adam. <laughs> Oğlum adam kafası.
Kardeşim ayıp değil mi ya?
Ayıp oğlum, ne yapıyorsunuz siz orada?
Allah Allah.
Adam kafası başka bir yere girmiş. Geri gel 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 gel. Tam böyle dur bak. Tam böyle kasarsın.
Ses.
Lan konteynerin orada. Bitir onu.
Aa.
Alamazsan sana yük muhabbet. Lan soldan bakıyor, soldan bakıyor. Konteyner solunda.
Aa.
Tepede biri. Oğlum kilini
Aa. Kaç kilim oldu anasını satayım, ben sayamadım. Ananı avradım. Ya hayvan herif. Yapma öyle. Dur lan, 3x takayım. Ver bana kafayı.
Oğlum alırsın lan.
Göremiyorum ki alayım. Aa nereye gitti lan o bomba?
Mirado'ya bin. Gazı geri doğru kitle. Atlasın.
Ya yürü git, vuracak ağzıma sonra.
Alırsın Mirado'ya gitsin. Lan yap sen yap yap. Bak vallahi yap. Yap sen.
Bakmıyor işi. Baksa. Aha. Abi.
Yapsaydın alırdın bak. Yapsaydın alırdın.
Bu neymiş lan?
Ulan Muhammed. Şimdi bak motivasyon şarkısı.
Aha. Lan hayır hayır hayır. Öyle bir şey mi var?
Öldü. Arabayı patlattı.
Lastiği aldım, lastiği aldım. Yok yok bir şey. Bomba atacak. Atmıyor.
Atmıyor. Çık tek at lan. Çık tek at. Yaparsın.
Babayı yaparım.
Kalk bir tane vur lan.
Ver bana kafayı.
Oğlum adam çok sabit.
Üçlü al kaskı var.
Kır işte.
Ver bana kafayı. Aa, kırdım.
Tamam pardon.
Ama kırılmadı galiba.
Bombayı.
Fullmüş.
Hayır oğlum. Onun tek vuruşluk canı var onun.
Kırıldı mı?
Tek vuruşluk canı var onun.
Hayır oğlum, ikinciye kalıyor.
Bak bakıyor öyle.
Bak kalmış kask.
Yürek oğlum bomban yok mu bomban?
Yok demek.
Muhammed o diğer seni rushlıyor abi seni oyalıyor.
Diğeri kim oğlum? Kalmadı ki başka biri.
İki kişi bunlar. İki kişi, iki kişi.
Oğlum o molotofa gitti o.
Oğlum nasıl mal mısın, bayıldı adam.
Öldü o, öldü öldü. Molotofa öldü o.
Oğlum bu da bayıldı.
Ya bak.
19 kill ne lan? Muhammed 19 kill ne oğlum?
9 oğlum, 19 değil.
Ha, 18 kişi kalmış hemen yanlış tarafa bak.
Gerizekalı.
<laughs>
Allah. Ne oluyor lan? Alan nasıl? Oo alan küçücük lan. Bırak loot'u, koş koş.
Senin canın niye gitmiyor fazla?
Nasıl gitmiyor?
Muhammed al Mirado'yu. Çitlen gazı at aşağı kendini. Patlamaz.
Dur oğlum, win alacağım şurada. Allah belanı.
Tamam git işte oğlum.
Yok duracağım.
Sen bu oyunu alamazsan. Oğlum ya. Adam değilsen ben öldürdüm oğlum ya. Ya bak şansa bak. Bak Mirado'nun üstüne atla.
Safe nasıl? Allah.
Tenekenin diğer tarafına bak. Tenekenin diğer tarafına bak. Tamam.
Oğlum o değil de benim kaskım yeleğim pert ha.
Olsun tek yemezsin herhalde. Canı kaç ki?
Kaskın 46, yeleğin 18.
Kaskın 46, 7 18.
Kanka üstüne geliyorum ama.
Araçla gitme. Araçla gitme. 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 Vallahi ölürsün bak.
Neyle gideyim oğlum?
Adamlar uzakta oğlum.
Yürüyerek de ölürüm.
Yürüyerek ölmezsin. Aa, bas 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 bas. Lan oğlum ne yapıyorsun?
Bir ayak sesi mi aldım?
Yok yok.
Oğlum galiba biri yürüdü ama.
Koş sen. Alana koş oğlum.
Galiba biri yürüdü ama emin değilim. O ne lan?
Sen alana koş. Sol tarafta drop var. Solunda drop var solunda.
Ölü mü o? Aha.
Ölmüş. O ne lan?
Allah! Lan ya niye az yukarı kaldırmadım?
Ya onu vuramadım.
Ayağına geldi.
Oğlum boş yer lan. Alan geldi. Alo. Solunda drop var. Solunda drop var. Sol tarafında.
Boş ver, drop gerek yok. Nerede göremedim de boş ver.
Ne o çıkıntıda bir yerde duman geliyordu.
Ben öldüm he. Nereye gideceğim şimdi?
Ölmezsin ölmezsin.
Nereye gideceğim oğlum? Gidecek yer yok. Beni aa motor gidiyor.
Aa, şimdi bittin işte.
Niye?
Oğlum motor tepede durdu.
Duramadı, onu sıkıyor bak soldaki adam.
Bak solda bak tepede lan. Vurun abi seni. Can bassın.
Boş.
Bak açıkta lan.
Dur şimdi işim gücüm var. Ananı avradı.
<laughs>
Ay, kalbim. Ya senin ben ya. Gerizekalı ya. Mal öl öl. Oh.